Selamlar dostlarım. Hepiniz Ark Extinction serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet, bu bölümde yıllardır, değil mi? Yıllardır fazla oldu. Günlerdir çalıştığımız meki yapmaya çalışacağız. Baya bir farm yaptık. Gerçekten inanılmaz farm yaptık yani. Şöyle hatta göstereyim. Metaller, polimerler, kristaller, ya zaten element falan siz gördünüz. Siyah inciler dumandan falan çıkıyor. Şimdi bir tane meki koyduk. Biz iki meki yapacak kadar malzeme topladık bu arada. Önce bunu üreteceğiz. Sonra diğerini üreteceğiz. Bu bölümde de meki kullanmış olacağız. Hem üretimini yapmış olacağız hem de kullanmış olacağız. Yani günlerdir uğraşıyoruz. İnşallah bu kadar malzemeye değer. Abi şuna bak, bir sayfa malzeme yani. Evet Alican.
Daha bu az isteyeni. Evet.
Aynen, boğaz isteyen. Seni bekliyoruz.
10 üretim yeteneğim var. %1 gelse bile iş yapar yani.
Kar. Kar kardır. Evet. Ulan ne oldu lan, bir anda bomboş kaldı.
Malzeme
Kalbim bomboş kaldı. Aa, bunda hiç...
gördün mü bak 0.1 gelecek dedim, geldi.
Evet. Üretim yeteneği bonusu 0.1 geliyor. Harika.
Harika.
Şimdi efsanevi atıyoruz abi. Şunu çekiyorum. Bununla işimiz bitti. Alican buraya metali element tamam. Siyah inci benim baykuşun içinde. Bekle abi. Sen de şeydekileri çek. Quez'den.
Dur Quetzal'ı tekrar yanaştırayım da.
Aynen. Siyah incimizde 2 eksik var. Var mı hiç üstünde? Gidip alıp geleyim hemen.
Sen git al gel onu, bende yok.
Tamam, geliyorum hemen. Sen orayı çeke dur, ben hemen geliyorum abi. Bu mekler bakalım değecek mi ya? Merak ediyorum Alican. Ciddi anlamda meklerin gücü bir dinozor gücünden fazla mı? Ki olması lazım. Ne kadar malzeme verdik yani. Deneyeceğiz, göreceğiz hep beraber. Şurada biraz vardı sanki, yanlış hatırlamıyorsam ya. Hayır. Al abi hemen koş. Koş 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 koş. Bizim baykuşlar da bayağı bir kasıldı. Şu kuzuya bakar mısınız ya? Fişek fişek. Of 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 of. Beni çılgın everybody. Gel bakayım şuraya. Heh. Çektin mi Alican?
Çekmeye çalışıyorum şu an.
Tamam, ben inciyi hallettim. Şu an polimerimiz eksik, kristalimiz eksik sadece.
Kristal.
Bir de polimer eksik aynen.
Kristal ne kadar eksik?
Kristal şu anda 2K civarında, 2200 civarında eksik yani. Bir daha iki tane daha atman lazım 500 varsa. Bakayım sana. Abi ne kadar malzeme gidiyor ya. Şuna bak, metalleri eritene kadar karnımız ağrıdı ya.
Polimer.
Polimer bayağı eksik bu arada.
Nasıl yaparız onu? Şunu alalım abi.
Şey polimerler kaldı ya. Kullanmadığımız. <clears throat>
Tamam, onları gönder. Yapacak bir şey yok. Hepsini kullanacağız. Mecburuz abi. Şey polimerleri vardı ya. Normal craftladığımız var mı hiç? Yoksa bitti mi?
Var var. Şey var. Şunlardan şu kadar kalmış.
Abi onları da gönder. Organik polimer de vardı. Onlar bitti mi?
Organiği az öncekine koyduk ya. Organik
Hadi. Polimer niye?
var.
Bu ne biçim harcıyor? Bizim <laughs> Rex'ler falan mal oldu ya. Kesemiyorduk onları.
Ya bunları koyuyoruz artık. Hani bunları birazcık tutalım dedik. Lazım olunca bunları kullanırız dedik. Önce ötekileri harcayalım dedik de.
Yok. Mecbur. Bunlar craft'la yapılıyor. Arkadaşlar bunlar o kadar zor yapılıyor ki. Bir de siz bize sorun yaparken.
Daha istiyor ya. Bir tane daha istiyor. İçim acıyor şu.
Bütün, evet, base'in bütün mal varlığını şu anda 220 level meke vereceğiz. Alican sendeyiz.
Evet. Bunda 0,2 gelecek arkadaşlar.
<laughs>
Siyah inci. Tamam, her şey var. 0,2 geliyor.
Evet.
Hepsini üret diyorum. Havalı havalı.
0.3 Alican'ı şaşırtıyor. <laughs>
Level atmış mı?
Aa lan bunu almayayım, dur bu çok ağır. Meke alayım da kaçayım ben ya. Sizle uğraşamayacağım. Şaka şaka.
Ben bu götüreyim.
Alican sen onu götür. O zaman ben de
Baykuş götür fark etsene ya. Götüreyim onu.
ne yapayım?
Tamam ben hallederim, sen git.
Ben peşime takayım gelsin Beyze. Sen orada bin. Şöyle gidelim abi. Arkadaki senin baykuş mu? Bindiğim mi senin baykuş? Dur bakayım. Ha, arkadaki seninki. Evet. Geldik base'imize. Meklerle. Base'in zaten bütün malzemesi meke gitti. Yani bilemiyorum.
Basayı bir şey yapabiliriz.
Başı konuşamadım ya. O kadar malzeme gitti ki ağzım dilim yamuldu. Base'ye bir şey yapmak derken biz base'yi yeniden yapardık o malzemeyle, üstüne de artardı ve yani base'de şekil olurdu böyle.
Arkadaşlar çalışacak işçi arkadaş aranıyor.
Evet, işçi arkadaşlar bize başvurabilir. İnsan kaynakları müdürümüz sizinle ilgilenecek. Şimdi Alican.
Ben gelemedim daha, gelmeye çalışıyorum. Full ağırlık kastım malzeme getirmek için.
Gördüm gördüm. Tipe bak hele. Biz bu mekleri deneyeceğiz Alicancığım. Hatta nereye gidelim ben <laughs> sana söyleyeyim, bir bizim Rex'lerin dayak yediği bir yer var, hatırlıyor musun?
Rex'lerin dayak yediği yer neresi? Ha şey. Yozlaşmış mekanı.
Ne diyorsun?
Deriz.
Hangi meki istiyorsun peki?
Evet kalmış. Şeyi ver bana ya. Ya düşük level.
İkisini verebilirim.
Düşük level ver bana ya. Element. Element şeyde var.
Bende var, bende var, dur. Gel gel. Yeter bendeki. Bunun içine atıyorum ya. Buradan alırsın. Tamam. Ben bindim abi. Oraya doğru yola koyuluyoruz.
Lerin modüllerinden yapmayacak mıyız önce?
Yapabilir miyiz onları? Yapamayız. Çok malzeme gider. Hatta ben onları öğrenmedim bile. Dur öğreneyim. Neyini yapacağız bunun mesela?
Element yok. Çok şey gitmiyor ya.
Ney bu?
Roket
Kalkan modülü. Geniş bir alanda koruyucu kubbe oluştur.
polimerimiz var. Metal barut var.
Mram. Roket ateşleyici, roket kapsülü. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bunlar işimize yaramaz ki. Roketi falan.
Minigun.
Minigun koyamıyorsun ki. Roket onlar.
Ha.
Top atacak.
Meklerle gitseydik.
Ne yapsaydık?
Meklerle gitseydik.
Çok yavaş gitmez mi oraya ya? Neyse gidelim, fark etmez.
Bayağı hızlı hayvanlar ya. Sen neredesin?
Ben base'deyim. Şu anda Mek'i çıkaracağım. Gel sen de istersen. Şöyle Mek'i açılışını yapalım. Gönder bakayım gelsin. Aa, çıkaramıyorum. Ha. Bu benimki mi lan? Heh. Adını değiştireyim ben bunu, dur. Adı
Mekmet olsun.
ne?
Olmaz. Mekmet. Dur yapayım.
Ben de şöyle düşünmüştüm ama. Mehmet. Şöyle nasıl?
İkisi Met. Tamam belki de Mekmet olsun.
Seninki de Mehmet olsa hadi bakayım.
Benimkini vermeyeceksin herhalde.
Seninki kuşa koymuştum ben elementle beraber. Almadın mı? Alican Epic'te. Benimki niye yeşil ya? O bir robota biniyoruz arkadaşlar ya. Çılgınlar gibi.
Çekil abi. Ben de çıkıp çık.
Sen kime konuşuyorsun? Hı?
Çıkmıyor bu. Çık oğlum.
Sıkar. Yok yok, alan dar ya. Biraz daha. Heh.
Ha, benimkinin rengi
Alican ben gidiyorum. Oo, bayağı hızlı harbiden ha. Isınacağım ama.
de olacak
Isınıyorum. Isındım. Ayaklarım yandı. Şurada bir Rex var. Bir hasar denememiz yok mu ya? Merhaba canım. Ben robot.
herhalde ileride değil mi?
Bir kavruyor can. Taş, kaya her şeyi parçalıyoruz ya. Efsane olduk ya.
Stamina'na dikkat et.
Ha, bunun leveli kasılmıyor mu? Ah be. Alican, tek sıkıntımız olacak bence.
Gerçi iyi ama ateş gücü çok iyi ha.
Kaç vuruyorsun sen?
Şuna <laughs> vuramıyorum ki, şunu deneyeyim. Ha 2200.
Ben attım.
Yurmek diyor ama kardeşim yapma şimdi, gözünü seveyim yapma ya. Yani.
Bende de Yurmek yazdı.
O zaman şu gaz torp nere? 86 vurdum. Denemeye değmez, hadi gidelim.
Ben 400 vuruyorum bak. Ama gaz torbası değil herhalde o.
<laughs> Gel gel. Bir yozlaşmışlar da anlarız biz bu meseleyi, gel. Alican bu mekler bana bir hani canına kadar bir dakika. 48K. Alican
K. O çok sağlam.
kaç K o?
16K. Senin çok K.
16K. <laughs> Bizimki çok düşük olduğu için 16K, seninki K. Lan ayılar. Lan ayılar. Canımı sıkmayın lan. Parçalarım burayı.
Gel lan gel. Gel gel.
Gel lan gel. Aa!
Aa, <laughs> çat çat.
Aa! O vuruyor lan o. Bir dakika dur dur, o vuruyor.
Deme içmedin.
Sen yemedin mi?
Neyden? Ay yiyorum dur. Yarı can attın lan.
<laughs>
13K canım kaldı benim.
Harbi mi?
Element yok.
Yiyor yiyor. Element üstünde ya.
Et yiyor.
Et can dolduruyor mu? Doldurmuyor. Ama et yiyor.
Öldüm ben. Hadi gidelim.
Ama Alican bilmiyordum kardeşim. İlk defa robot kullanıyorum. Aa.
Hayır sen damage yemi bu vurmuyor değil mi kılıç?
Yok, kılıç vurmuyor. Kılıç vursa zaten birbirimizi biçer biçer dururuz herhalde. Abi çok güçlü hayvanlar ya. Şu an belki de X'in kralı olmuş olabiliriz. Ne diyorsun? Bir gigalarla
Bunun şeyi var ya, birleştirilmiş şey. Ne o? Alpha Mac miydi neydi?
Mega Mek.
Heh, Mega Mac.
Onu da yaparız. Onu da yaparız.
Ya o sonun
Aha giga. Dur staminam bir de olsun bir dakika. Şurada bir stop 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 abi. Et ye koçum.
Gigayla mı? Abi çekelim o zaman belli olmaz.
Sıkalım abi. Hep ıskalıyoruz galiba. Dağ taşı yıktık. Gel lan. Gel. Erkeklik yapmayacaksın oğlum. Giga'ya sık Alican. Şeyi bırak. Rex'i bırak. Alican ben gidiyorum. Şaka yaptım lan. Uaa, uaa. Ne vuruyor lan o? O da bir kavuruyor. Alican. Ulan. Allah sana bir kav. Vallahi. Al.
Yak gibi ben ölüyorum çünkü.
Tamam çık sen çık. Havalan havalan havalan. Öldü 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 öldü. Alican o da bir K vuruyor ya. Settle yok ya bizde. Biz vuruyoruz ama o da vuruyor yani.
Abi normal Rex'ler kaç vuracak bize?
Çok vuracak gibi geldi ya.
Modül taksak bence zırh verir ya. Kalkan modülü taksak.
Kalkan modülü ama belirli bir alanı açıyor diye hatırlıyorum ben.
Ha, uşak ayaklarım yanmış. Şurada soğutayım. Oh. Aa, suya girince hızlı soğumuyor.
Ne oldu lan? Ne oldu?
Fark ettin mi?
Ne oldu?
Suya girince hızlı soğuyor.
Allah Allah, bir ısıtayım kendimi. Deneyelim abi.
Geç ısınıyorum zaten şu an, fark ettim bilmiyorum musun?
Dur bakayım.
Ha dur, hareket edince daha hızlı ısınıyormuş.
Bakalım. Ben de aynı valla.
Oh oh oh. Yo ısın. Benimki artıyor adam.
Ben de aynı. Alican. Şu ne, Rex mi? Dalıyorum ben oraya. Gelin lan. Ne varsa vuruyorum abi. Taş, kaya. Bam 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 bam. Abi buna niye level atlama getirmemişler ya? Vuruş alanı çok yüksek, fark ettin mi?
Yani çok geniş alana vur. Reis Giga'ya sıkıyorsun, fark ettin mi?
Evet.
E ben vuramayacağım ona, canım çok az, beni öldür.
Sen uzaktan ateşleyeceksin. Ben önde tanklayacağım, canım çok benim.
E sana vurursam mermiyi.
Bana vurursa canı sağ olsun Alican.
Bunları öldürmeyelim mümkünse ya. Nereye gitti Giga? Kaçtı.
Geliyorum yine. Geri giderek sıksak, geri kaçarak.
Kayıt diyorsun.
<laughs> Valla bence işe yarıyormuş gibi.
1100'ü sen mi yiyorsun?
Evet evet, çaktırma. Öldürdük ama. Ne oldu lan?
Hasar kaç?
Ne oldu? He?
Hasarı kaç onun?
343.
Bu 360. Bunun hasarı daha yüksek ama can yok.
Abi bunu kaç. Kaç bu şey. Bunu kaç. Kaç.
Normal Giga mıydı o?
Evet. Bununla bir hatıramız var. Hiç o topa girmeyelim.
Kaç level ki?
Bilmiyorum abi. 80k canı olduğunu biliyorum sadece.
Gelmiyor değil mi?
Gel artistik yapalım mı? Sen kimsin lan?
Sen kimsin lan?
Değil mi? Lan sen?
<laughs> Hiçbiri de değmiyor. Aa, aa,
Omzundan vurdum kardeşim.
aa, aa. Abi buna niye level verme gelmemiş ya?
Abi kaç level biliyor musun?
Kaç?
10. Hadi gidelim.
Hayda hadi gidelim.
Heyecanlandın değil mi?
Evet, şurada bir kaya ejderi mi görüyorum ben? Hemen suratına iki ateş edeceğim. Ne yapıyorsun lan sen burada? Aa, ayının rengine bak. Mutasyonlu ayı. Biz mutasyonlu ayı sevmeyiz. Severiz ama biz yaparsak önce. Kendiliğinden olursa olmaz. Alican. Aa! Ya, ya, ya. Alican peki biz bunun işte o roketidir, kalkandır her şeyini yaptıktan sonra bir kırmızı denemek ne diyorsun?
Eğer kalkan zırh veriyorsa denenir. Ama verilmiyorsa bunlar ölüyor.
Önüne yine bir dakika, bizim ateş bize vuruyorsa her şeyi vurur. Önüne Bronto'yu koyup tanklatsak sıksak diyecektim de Bronto'ya vurur o zaman. Ne oldu bu? Gel lan buraya. Kia! Aduke. Allah abi. Neler yapıyoruz ya?
Abi ben ölüyormuşum ya, onu fark ettim.
Niye sana ne vurdu ki?
Giga.
Sen çık çık. Öldürtmeyelim şimdi. Canlarını doldururuz.
Yukarı nasıl çıkacağız?
Yani çıkamayacağız. Köprüden nasıl dolanacağız? Şuradan dolanacağız. Gel. Şurada yol var, gel. Yani mekler güçlü. Gerçekten bak çok iyi hasarları var ama level verilmemesi ve saddle'ı yani eğerinin olmaması çok geri düşürüyor hayvanları. Hocam buradan karşıya değil pardon, gel şuradan. Şu köprüden. Yani bence tek eksisi o gibi.
Vallahi et yediriyorum, canı da artmıyor.
Ayrıca Mega Mek nasıl yapılıyordu? Ben şeyde göremedim.
Mek şu şekil. Şimdi buranın bossları var ya. Buranın 3 tane kesiyorsun.
Evet.
<clears throat> Pardon, 2 tane boss'unu kesiyorsun.
Evet abi.
Bir tanesinden, ortancasından Megamek tarifi düşüyor.
Şans mı kesin mi?
Kesin.
He.
Tamam. Onu kestikten sonra yapıyoruz diyorsun.
Kes. Bir tane mekle birleştiriyorsun onu. 3 mekin birleşimi oluyor. Ama tabii bu meklerle yapamayız onu. Çok daha sağlam mekler lazım.
Abi kırmızı drop falan yaparız ya. Onlardan çıkar.
O mor
Mordan daha aynen mordan daha çok. O giga o zaman ya. Biraz gigayı bekleyeceğiz. Buraya kadar geldik. Buradan kuş çağıracağız. Buradan başka türlü gidemeyiz. Ha oradan aynen. Sekip oraya. Hadi Alican. Hadi. Yardım istiyor musun? Hadi. İşte bu.
Staminam bitti dur. Bacaklarım yanıyor dur.
Çekil. Ah.
Komandoyuz komando.
<laughs> Vallahi komandoluk yapıyoruz. Beyze çıkışa bak ya. Arkandan itikleyeyim mi? Yol veriyorum sana.
Sen oradan geç bir. Ben eğilebiliyor musun? Eğilemiyorum.
Haydi bakalım.
Kaldırıyorum seni. Allah kaldıramadım.
Aa! Bir dakika. Oyunu baga sokacağım.
Bacağım yandı.
Hocam ben çıktım. Şöyle yavaş yavaş gidiyorum. Gıytır gıytır gidiyor. Gel gel gel. <laughs> Bir dakika. Alican. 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 Dur. <laughs> Çık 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 çık.
Ayaklarım yandı. Bekle bir soğusun.
Yürü yürü yürü. Yürüyerek çık. Orada yer var. Ayağa basar. Çıkmıyor mu yürüyerek?
Ha?
Şöyle. Gel abi karşıma geç.
Sen bukluyorsun.
Alican.
Oğlum bildiğin
Alican. Alican gel. Gel.
ne yapacağız? Dövüşeceğiz mi burada?
Hayır hayır. Poz vereceğiz ya. Düzgün dur ama. Takıldın piteye. Abi piteye takıldın. Gel dümdüz sakin sakin gel. Gel gel. Ha. Bir adım öne gel. Bir adım öne gel. Alçakta duruyorsun. Gel gel az daha. Gel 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 gel. Sola doğru biraz. Ha. Vurma vurma.
Havaya sıkmak bari Türk usulü. Bak K'ya basıyor ne kadar şekil duruyorlar ya.
Evet evet. Yaptık oldu. Evet. Güzeldi. Ha level kasılmaması beni biraz tabii şey oldu ama beni biraz etkiledi yani. Yalan olmaz. Dur lan hasar masar verirsin de evi başımıza yıkarız ha.
Veriyor.
Vurdun mu lan?
Evi kazıdığını fark ettin mi?
Yok yok vermiyor vermiyor. Verse var ya evi başımıza yıkılırdı. Ama ateş verir. Bize vuruyorsa ona da vurur yani. Evet. Base'e de geldik sağ salim. Ben bunları diyorum ki şöyle kullanırız bak aktif olarak. Mesela bir gidiyoruz savunma yapıyoruz ya.
Hı hı.
Birisi sürekli dışarıdan ateşleyecek. O konuda yardımcı olabilir. Bence.
Tamam. Modüllerini bir deneyelim.
Tabi tabi modülleri deneyeceğiz. O rokettir, kalkandır. Deneyeceğiz.
Ona göre bir karar veririz buna.
Aynen olabilir. Aynen. O zaman bu videoyu da burada tamamlayabiliriz. Peksimet ve Mek. Neydi lan adı? Meki Mek. Mek Mek.
Mek, Mehmet. Mehmet'in
Mekmet. Ha pardon. Mekmet ve Peksimet aramıza katıldı. Onlara da hoş geldin diyoruz. Sağlam hayvanlar. Gerçekten sağlam hayvan. Daha iyilerini alabiliriz, ben inanıyorum. Efendim?
sağlam makineler.
Makine hayvan. Yani bize abi gözümüzde hepsi hayvan yani. Hepsi kullanım aracı. O yüzden <laughs> diyecek bir şeyim yok. İnşallah daha iyilerini alacağız. Daha güzel videolarla karşınızda olacağız arkadaşlar. Bu bölümü de burada tamamladık. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlarım.